Manevi bir hal içinde bulunduğun zaman başkasını isteme. İster daha altını, ister daha üstünü. Hiçbir makam arzu etme. Padişahın kapısına geldiğinde hemen içeri girmeyi isteme. Zorla içeri alınıncaya kadar bekle. Kendi isteğinle değil, zorla içeri alınmalısın. Tekrar tekrar istemelisin. Pek nazlı da olma. İçeri girmek için mücerret izinle de yetinme. Seni tecrübe için olabilir. Belki de padişah tarafından deneniyorsundur. Koşma, bekle. Ta ki seni zorla içeri alsınlar. Bu şekilde içeri alınman senin için bir fazilet olur. Saraya bu şekilde girdikten sonra seni kimse tekdir etmez. Tekdir ancak yapacağın kusurdan sonra gelir. O seni bizzat içeri aldıktan sonra korku da olmaz. Padişahın yaptığından mesul olmazsın. Ancak kendi isteğinle yaptığın şey sonunda mesul duruma düşersin. Yaptığın hareket neticesi sana taarruz vaki olur. Bu makamda senin için iyi olmayan şey kendi arzunla hareket etmendir. Sabrın azlığı, edebe riayetsizliğin, bulunduğun hale rıza göstermemen, senin için hiç de iyi olmayan hareketlerdir. Saraya girmek sana nasip olunca başını önüne eğ. Gözlerini etrafta gezindirmekten sakın. Edepli, terbiyeli olarak verilen her hizmet ve vazifeyi yapmaya çalış. Daha fazla yükselmeyi isteme. Ayet, onlara verdiğimiz dünyalıklara gözlerini çevirme. Onları tecrübe etmek için dünya süsü olarak kadın verdik. Rabbin sana verdiği rızık hem hayırlı hem de devamlıdır. Allahu Teala bu ayetle seçkin peygamberine edep öğretiyor. Dolayısıyla bize, halini muhafaza et, verilene razı ol. Bundan murat sana verdiğim pek çok hayır, peygamberlik, ilim, kanaat, sabır, İslam dini üzerindeki saltanat ve o yoldaki mücadele senin için en büyük nimettir. Ötekilere verdiklerimden daha iyi ve güzeldir.
Bütün hayır haddi bilmekte ve ona razı olmaktadır. Bununla beraber başkalarının hiçbir şeyine göz dikmemektedir. Başka bir şeye iltifat etmemektedir. Çünkü o baktığın ve arzu ettiğin şey üç kısma ayrılır. Birincisi senin nasibin olmasıdır. İkincisi başkasının nasibi olma ihtimali. Üçüncüsü ne senin ne de başkasınındır. İhtimal ki Allahu Teala onu bir tecrübe vasıtası olarak yaratmıştır. Baktığın şey her neyse, eğer o sana nasip olmuşsa ihtirasa düşüp ardından koşsan da gelir, koşmasan da. İstesen de gelir, istemesen de. Bu hale göre mutlaka onu elde etmek için çırpınman ve edebe uymayan bazı hareketler yapman sana yakışmaz. Bu hal ilim ve akıl ölçüsüne vurulursa hiç de sevilen bir şey olarak meydana çıkmaz. Eğer o şey başkasının nasibi ise çırpınman niçin? Çünkü o şey sana hiçbir zaman gelmez. Yine o şey ihtimal ki hiç kimsenin nasibi değildir. Fitne ve tecrübe için yaratılmıştır. Böyle olduğuna göre akıllı olan kimse nasıl nefsi için böyle bir fitneyi ister ve kendine celbetmeyi arzu eder? Bu izharlardan anlaşılıyor ki bütün selamet ve iyilik manevi hali muhafazada ve haddi bilmektedir. Avuç içi kadar dar yerde de kalsan, geniş sahalara da çıksan, her ikisi de sana göre müsavi olmalı ve anlattığımız halini ve edebini muhafaza etmeye çalışmalısın. Başını önüne eğ, çok edepli ol. Daha da üstün vazife görmeye çalış. Çünkü padişaha en çok sen yakınsın. Senin kabahatin de çabuk görülür. Bu sebepten senin için tehlike daha fazladır. Bulunduğun halin daha üstüne ve daha aşağısına geçmeyi isteme. Orada sabit kalmayı, baki olmayı arzu etme. Bulunduğun vazifenin şeklini değiştirmeye yeltenme. Böyle bir şeyi yapmaya senin bir selahiyetin yoktur. Böyle bir şey yaparsan, nimetleri inkar yolunu tutmuş olursun. Bu ise dünyada ve ahirette sahibini utandırır. Sonuna kadar anlattığımız şeyleri yapmaya çalış. Neticede öyle bir hale gelirsin ki, o halde senin için bir makam verilir. Seni ondan hiç ayırmazlar. Sen de onun Allah tarafından bir vergi olduğunu anlarsın.
Böyle oluşun delili ve beyanı meydandadır. Bunu bilir ve o halin devamına çalışırsın. Veliler için haller vardır. Ebdal için makamlar vardır. Ve sana hidayeti Allah nasip edecektir.